<laughs> Yemin ediyorum kendimi durduramıyorum. Devamlı bir buluş içerisindeyim. Evet Kurtuluş Bey, artık büyük oynamanın, dünyaya açılmanın vakti geldi.
Heh, ne yumurtlayacaksın söyle bakayım.
Düşündüm ki biz bu köfteleri çevir çevir, cızbız cızbız nereye kadar? Artık dedim hamburger olayına geçelim. Biraz daha fast food, biraz daha global takılalım dedim. Ve Burger Erol markasını sevenleriyle buluşturmaya karar verdim.
Burger, nerol? Burel?
Evet, Burger Erol şeklinde değil. Burger Erol, Burger ve Erol. Yerli ve milli. Ayrıca kaşarlı ve dilli. Artık kendi hamburgerimizi kendimiz yapabilecek kalibreye geldik. Açın Türkiye'nin önünü diye düşündüm. Erol Big Man. Süper Erol Burger. Rock and Roll menü. Tavuklu Erol. Bak. Dürüm Erol. Of. Tantun Erol. Leziz. Cheeseburger Erol. İlginç. Double menü Erol. Yani artık ne kadar Erol o kadar köfte. <laughs>
He, şöyle sen az çekil bakayım, tezgahın önünü kapıyorsun. Hadi hadi. Hadi.
Nasıl tezgahın önünü Kurtuluş Bey? Şirket yönetiyoruz. Birazcık inovasyon, birazcık ufkumuzu geniş tutalım lütfen.
Nasıl buldunuz kahveyi çocuklar?
Ay anne, senin elinden de kahve içmek bir başka oluyor ha.
Anneciğim ellerinize sağlık, çok güzel olmuş.
Demek ki ben bu yetenekle evde kalmam yani.
Ah, kaldığını kim söyledi ki annem zaten bakayım. Anne, niye tek taş almamış bu kadar zengin adam?
Canım ama sade bu da çok şık değil mi?
Anneciğim, ne zaman istemeye geliyorlar seni?
Ne zaman? Nergis aslında bir konuşmamız lazım o zamanı bir şey yapmamız. Burada siz konuşuyordunuz da.
Ha Harun canım annemi istemeye gelecekti.
Ne? <laughs> Anladım ya. Şakacıktan şey yapıyorsunuz. Tamam tamam.
Yo, sahicikten.
Nasıl ya?
Kurtuluş, biz sana söylemeyi unuttuk. <laughs> Daha doğrusu her şey o kadar ani gelişti ki senden dolayı. Ya Kurtuluş, biz oyun oynayalım, oyun oynayalım falan derken bir anda kendimizi bir aşkın içinde bulduk. Ya o kadar inanılmaz bir şey oldu ki bir baktık ki oyun artık bitmiş, tamamen birbirimize aşık olmuşuz.
Ha. Yuh. Yani estağfurullah da hani...
Ne estağfurullah Kurtuluş? Allah Allah, ne var benim annem aşık olamaz mı yani?
Olur, olur tabii de hani... Anneciğim tabii olursunuz da yani... Babam?
Babam ne olmuş babam? Ayrılmışlar, bitmiş gitmiş. Ayrıca hayat annemin hayatı yani. Dilediği gibi yaşayabilir, aşık da olabilir değil mi anneciğim?
Süpersin.
Yani hani şimdi anneciğim yanlış anlamayın da yani... Bu Harun hani arada biraz yaş, ne bileyim.
Ay çok matrak.
Harun böyle, ben böyleyim ayol. <laughs> Kocaman dağ gibi adamı karıştırdın sen. <laughs> O komşu çocuğu Harun'la karıştırdın herhalde bu koskocaman adam.
Yok ya.
Ya aramızda biraz yaş farkı var, haklısın ama ben kendimi genç hissediyorum. Ruhum genç benim. Ay. Onu ne yapacağız?
Yani şimdi hani ciddi ciddi annem Harun...
Evet. Ciddi ciddi. Bir de şunu düşünüyorum ben ya günlerce daha doğrusu buna kafamı takmış durumdayım. Ya evimizde yegane erkek sensin. Değil mi başımızda yıllardan beri? O yüzden Harun senden istesin istiyorum.
<laughs> Yok ben şey yapmayayım. Yani beni şey yapmayın. Ben hiç şey yapmayayım.
Kurtuluş ya kiminle iş yapalım biz? Ha? Evet aslında Yıldırım da olabilir bak. Ama Yıldırım yakın sayılmaz. Son 25 yıldan beri evimize gelmedi değil mi? Olmaz. Yakın lazım. Bilmiyorum. Evet sen. Sen alacaksın.
Yuh deve. Yuh. Hep fal böyle deve çıkmış.
Öyle mi? Kısmettir, kısmettir. Yüküyle geliyor demek. Ay ne güzel. Kaç örgücü var?
Ne bileyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.